Merhaba sevgili ikinci sınıflar, merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Bayramı bitirdik, ara tatili bitirdik ve hız kesmeden ne yaptık? Derslerimize giriş yaptık. Umarım herkes çok güzel dinlenmiştir. Çok güzel bayramda harçlıklarını toplamıştır. Çünkü artık Nisan ayında güzelce derslerimize ne yapacağız? Devam edeceğiz. Dinlenmek yok arkadaşlar. Nisan ayı boyunca ne yapıyoruz? Sıkıyoruz kendimizi. Mayıs'ta da aynı şekilde. Çünkü Haziran'da artık rahatlamış olacağız. Şimdi bir bakalım Nisan programımız, yeni takvimimiz, yeni programımız olduğu için aşağıdaki linkler kısmından hemen indirebilirsiniz. Neden önemli bu? Çünkü gördüğünüz gibi koca bir ay hangi gün hangi dersi işleyeceğiz ve saat kaçta işleyeceğiz, ödevlerimiz nelerdir? Bu takvimde yer alıyordu zaten artık biliyorsunuz. O yüzden hemen linkler kısmından indirmenizi bekliyoruz. Şimdi konumuz neymiş? Atatürk'ün çocukluğu konumuzmuş. Arkasından ne yapıyoruz? Hemen bilgiler taptazeyken alıyoruz taktikli soru bankamızı. O da yetmiyor, soru bankamızı alıyoruz ve diyoruz ki hem şöyle konu anlatımını tekrarı hem de soru bankası kitabımızı alıyoruz 0'dan 2'ye. Güzelce takvimde yazan sayfaları yapıyoruz ve ondan sonra keyfimize bakıyoruz arkadaşlar. Çünkü güzelce konuyu artık ne yapmış olacağız? Öğrenmiş olacağız. Şimdi peki şu takvimimizi şöyle kenara koyalım. Bakalım hep birlikte bugün neler neler öğrenecekmişiz. Atatürk'ün çocukluğunu ve hayatını öğreneceğiz. Nasıl bir hayat geçirmiş, hangi okullara gitmiş, nasıl bir çocukluk geçirmiş, bunları hep birlikte güzelce öğrenmiş olacağız. Herkes hazırsa haydi bakalım başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi güzelce bilgilerimiz var. Burada boşlukları ne yapacağız? Birlikte doldurmuş olacağız. Şimdi demiş ki Atatürk nokta nokta yılında doğmuştur. Kaç yılında doğmuştur? Şimdi siz tabii ki de böyle binli rakamları okumayı bilmiyorsunuz ama şu şekilde diyebilirsiniz. 1881 diyebilirsiniz ya da direkt bilenler için söylüyorum 1881 yılında doğdu diyebilirsiniz. Ama bazen ben kendi öğrencilerimde de görüyorum. Öğretmenim ben bunu okuyamıyorum diyor. Çok normal arkadaşlar. Daha bu kadar büyük sayıları öğrenmediğiniz için normal. Ne yapabilirsiniz? Dediğim gibi 1881 ya da bilenler için 1881 yılında doğdu diye hemen bilgileri attık hafızaya. Doğum yeri neresiydi arkadaşlar? Bence bilenler vardır. Selanik'te doğmuştu değil mi? Annesi vardı, babası vardı ve kardeşi vardı. Bizim bu müfredatta derslerimizde konu olan ve isimlerini mutlaka bilmemiz gereken Atatürk'ün ailesi değil mi? Neydi annesinin adı? Hemen yazalım. Allah elimi ters geldi, şöyle yazalım. Zübeyde Hanım'dı annesi. Babası kimdi arkadaşlar? İsmini bilenler var mı? Ali Rıza Efendi de babasıydı ve kardeşi vardı çok sevdiği. O da Makbule Hanım. Bu şekilde neydi? Hem Atatürk'ün doğumunu, doğduğu yeri öğrendik hem de ailesini öğrendik. Mutlaka ailesini de Atatürk'ün bilmemiz gerekiyor. Çünkü zaten kendisiyle ilgili bütün detayları artık derslerimizde de öğreniyoruz, özel hayatımızda da öğreniyoruz.
Bu şekilde ailesinde öğrenmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar Atatürk'ün çocukluğu, Atatürk'ün hayatı nasıl geçmiş şöyle bir bakalım. İlk önce nereye gitmiş biliyor musunuz? Sizler şu an ilkokul öğrencisisiniz ve düşünün bakalım hangi okullara gittiniz. Şu an belki ana sınıfına gittiniz, okul başkaydı. Şu an ilkokuldasınız, ortaokula geçtiğiniz zaman başka okul olabilir ya da aynı okulun devamı varsa ortaokul kısmı da devam edebilirsiniz. Lise, üniversite gibi böyle birçok okul değişeceksiniz farklı farklı. Atatürk'ün hayatı da o şekilde olmuş. İlk olarak arkadaşlar mahalle mektebine gitmiş. O zamanlarda mektep ne anlama geliyordu? Yani çok kullanılmıyordu. Şu an biz eş anlamlısını biliyoruz ama mektep yani okul demekti. Mahalle okuluna gitmiş, mahalle mektebi olarak bizler bunu bileceğiz. Sonra arkadaşlar ikinci olarak da Şemsi Efendi İlkokulu'na gitmiş. Buna da hemen 2 numarayı şu şekilde verelim. Bunları unutmayacağız. Neden? Çünkü bu şekilde okul sıralamaları genelde sorulur. Buna dikkat edelim. Şöyle yıldız koydum. Bu sıralamayı unutmayacağız. Birazdan zaten tekrar edeceğiz. Sıkıntı yok. Sonra arkadaşlar ne olmuş biliyor musunuz? Atatürk küçük yaşta babasını kaybettiği için annesiyle birlikte dayısının yanına çiftliğe gitmiş, kardeşiyle de birlikte. Yani annesi Atatürk'ü ve kardeşini alıyor, dayısının yanına çiftliğe gidiyor. Çiftlik dediğimiz arkadaşlar nedir? Bağ, bahçedir değil mi? Hayvanlar, işte efendime söyleyeyim çiçekler, böcekler, çok güzel bir yermiş orası. O yüzden Atatürk de oradaki geçirdiği vakitte arkadaşlar böyle ahşap tahta parçalarından her zaman ne yapmış biliyor musunuz? Boş durmamış. Bakın çocukken bile, oradayken bile boş durmamış. Hemen oradaki tahta parçalarından kendine güzel güzel oyuncaklar yapıp o şekilde kendini meşgul etmiş. Ama içinde her zaman bir şeyin özlemi varmış. Acaba neyin özlemi varmış? Okul özlemi varmış arkadaşlar. Dayısının çiftliğindeyken bile her zaman okula gitmek istemiş. İçerisinde hep okul özlemi varmış. Annesi de dayanamamış buna. Demiş ki hani benim oğlum çok okula gitmek istiyor. O yüzden dayanamayıp nereye dönüyor arkadaşlar ailesiyle birlikte? Selanik'e dönüyor. Hop onu da yazmış olduk. Sonra tekrardan ne oluyor biliyor musunuz? Okula geri dönüyor. Ve derslerinde arkadaşlar inanılmaz bir başarı elde ediyor. Çünkü dersi her zaman derste dinlermiş, notlar alırmış. Çok akıllı bir çocukmuş aslında, çok çalışkan bir çocukmuş. Ve bunu fark eden matematik öğretmeni demiş ki, tabii o zamanlar Atatürk diye anılmıyor değil mi? İsmi Mustafa'ydı. Matematik öğretmeni de demiş ki, sen Mustafa, ben Mustafa, o zaman senin diğer adında ben Kemal koyuyorum arkadaşlar. Bu bilgi önemli. Bu bilgi çok sorulur. Yani matematik öğretmeni Mustafa'ya Kemal adını vermiş. Peki öğretmenim neden Kemal adını vermiş? Kemal ne demek ki diyenleriniz için Kemal arkadaşlar bilgili, olgun anlamına gelir. Yani çok böyle kemale ermiş deriz, hatta çok bilgili, bilgiler ışığında ilerleyen olgun anlamına gelen Kemal adını veriyor. Kim veriyor? Matematik öğretmeni. Daha sonra Mustafa Mustafa Kemal ne yapmış? Birçok okula daha gitmiş ve arkadaşlar bu gittiği okullarda çok ama çok başarılı olmuş ve hatta sonrasında kurmay yüzbaşı olarak da nereye katılıyor? Orduya katılıyor değil mi? Artık yavaş yavaş ordunun içerisine giriyor. Orduda da yine başarılı oluyor mu sizce? Evet, orduda da yine çok çok seviliyor ve başarılı oluyor. Şimdi arkadaşlar burada az önce neyi öğrenmiştik biz? Birinciyi öğrendik mahalle mektebini, ikinciyi öğrendik Şemsi Efendi İlkokulu'nu. Bunları da yine sırayla bilmemiz gerekiyor. Şemsi Efendi İlkokulu'ndan sonra arkadaşlar Selanik Rüştiyesi'ne gidiyor. Bunlar da artık ilkokulu bitirmiş oluyor. Hangi okul olarak geçer? Ortaokul olarak geçiyor. Sonra Selanik Askeri Rüştiyesi'ni bitirdikten sonra arkadaşlar nereye gidiyor? Manastır Askeri İdaresi'ne, liseye gidiyor yani. Sonra İstanbul Harp Okulu'na devam ediyor ve İstanbul Harp Akademisi'ni güzel bir şekilde bitirmiş oluyor. Yani bu sıralamayı ne yapacağız arkadaşlar? Unutmayacağız. Aklımızda bir köşesinde yer alacak. Şimdi burada ne diyor? Tonguç'u Atatürk'ün doğduğu eve götürelim. Şimdi Atatürk nerede doğmuştu? Önce o şehri bir yazalım. Unutmayacağız. Ne yazacağız? Selanik'te doğmuştu değil mi Atatürk? Peki Selanik az önceki fotoğraflardan da gördüğümüz üzere nerede? Hatta alalım hemen şöyle küçük bir tekrar edelim. Bakın, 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 bakın. Ne demiştik? Selanik'e döndü. Bakın burada aslında sizin görsel olarak hafızaya attınız o zaman. Nerededir arkadaşlar? Hangisidir doğduğu ev? Evet, bu şekilde Selanik'te doğmuştur demiştik. Bunu da hatırlamış olduk. Şimdi boşluklu bir sorumuz var. Buradaki bilgileri dolduracağız bakalım. Mustafa'ya Kemal adını kim vermişti? Hemen hatırla. Hatta ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Bu sayfayı bir dondurun videoyu. Bir kendiniz cevaplamaya çalışın bakalım. Sonra devam edin. Kaçta kaç yaptınız şöyle bir hesaplayın. Mustafa'ya Kemal adını matematik öğretmeni vermişti değil mi? Matematik öğretmeni vermiştir. Süpersiniz. Atatürk nerede doğmuştu? Bunu da çok tekrar ettik artık, bence herkes biliyor. Selanik şehrinde doğuyor. Atatürk kaç yılında doğmuştu arkadaşlar? Ne demiştik? 1881 yani 1881 yılında doğmuştur dedik. Annesiyle çiftliğe gitmiş arkadaşlar. Kimin çiftliğine gitmişti? Hemen hatırla hatırla hatırla. Evet, dayısının çiftliğine gitmişti değil mi? Hatta o kadar orada da o kadar böyle el becerileri kuvvetliydi ki tahta parçalarından, ahşap parçalarından kendine neler yapmıştı? Oyuncaklar yapıp kardeşiyle birlikte orada oynamışlardı. Güzel. Kardeşinin adı nedir peki? Oyun arkadaşı, çok sevdiği kardeşinin adı nedir arkadaşlar? Makbule'ydi değil mi? Süpersiniz. Yani ne yapmış olduk? Aslında bu bilgileri bildik ve konumuzu güzelce hafızaya atmış olduk. Bir de bir şey daha hatırlatmamız gerekiyor. Tekrar etmemiz gerekiyor. Tabii ki okul, Atatürk'ün gittiği okullara da şöyle güzelce tekrar etmemiz gerekiyor.
Mustafa Kemal ilk olarak hangi okula gitmiştir? Ne demiştik arkadaşlar? İlk olarak gittiği okulun adı mahalle mektebiydi değil mi? Hatta o zamanlar işte mahalle okulu ya da işte Atatürk İlkokulu demiyorlardı da işte mektep kelimesi çok kullanılıyordu eski zamanlarda. Şu an okul kelimesi kullanılıyor. O zaman neymiş? İlk olarak gittiği okulun adı mahalle mektebi dedik. Peki öğretmenim, sonra gittiği okulları sırasıyla yazabilir miyiz? Evet, yazabiliriz ama şöyle yapacağız. Yarısına kadar ben yazacağım. Sonra sizlerden bekliyorum. Çünkü neden? Bütün bilgileri biz verirsek ne olacak? Birazcık da siz de böyle tekrar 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 hafızaya attıklarınızı ne yapmanız gerekiyor? Güncele güncele taşımanız gerekiyor. Şimdi ilk olarak ne demiştik arkadaşlar? Mahalle mektebine gitti demiştik. Sonra nereye gitmişti hatırlayalım bakalım hemen. Unuttuysanız videoyu durdurup hemen geri atın. Hatta arkadaşlar şey bile yapabilirsiniz. Defterinize ya da bir kağıda bu bilgileri not alabilirsiniz. Şemsi Efendi İlkokulu'na gitti demiştik. Sonra arkadaşlar ne demiştik? Bu ikisini zaten bence herkes biliyordur. Sonrası ne olmuştu? Yavaş yavaş artık farklı farklı okul isimleri. Hatta bir iki tanesi çok benziyor değil mi? Selanik Mülkiye demiştik. Ve ne dedik? Rüştiyesi. Bunlar neydi? Bunlar ortaokuldu değil mi? Bunları da hatırladık. Diğeri arkadaşlar burada da bakın hem Selanik yazdık mı doğru yazdık. Burada Rüştiyesine gidiyor. Burada da askeri rüştiyeye gidiyor. Yine aynı şekilde bu da ortaokul dedik. Sonra bir tane daha ben yazacağım. Gerisi sizde arkadaşlar. Sonra ne yapıyor? Kaç tane yazdık? 1, 2, 3, 4 tane yazdık. Beşincisi arkadaşlar Manastır Askeri Lisesi'ne gitmişti. Evet, şu şekilde güzelce yazmış olduk. O zaman geriye 2 tane kalıyor. Bunları hatırlamaya çalışın. Hatırlamıyorsanız şöyle geri videoyu sarın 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 izleyin bakalım. Geri kalan ikisi neydi dedik ve final sorumuzda yaptıysak bakalım bu dersimizde neler neler öğrendik. Atatürk'ün çocukluğunu ve hayatını, aynı zamanda gittiği okulları güzelce ne yapmış olduk? Öğrenmiş olduk arkadaşlar. O zaman sırada ne var? Tabii ki de ödüllü soru var. Ödüllü soruya cevaplarınızı bekliyoruz. Sizleri çok çok seviyoruz. Nisan ayında harika derslerle yine Tonguç'la birlikte beraberiz, beraber öğreniyoruz. Kendinize şimdilik çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.